Maalesef dua etmek için bir yere gidiyor. Maalesef. Böyle olduğu zaman çok tehlikeli oluyor. Kiliselerde bile sen imanlısın ama sen İsa'yı pek sevmiyorsun. Sadece bir belirti arıyorsun. Belirti, belirti. Ya bir şey hissetmek istiyorsun. Ya bazıları var ya, ya o şey ya kötülük kovmaya çalışıyor. Olmaya başlıyor. Benden neden böyle olay olmuyor? Ben de onun gibi olmak istiyorum. Çok istiyorsun. O zaman sen İsa Mesih değil başka biri arayan biri oluyorsun değil mi? O zaman şimdi seni reddediyor. Aslında ben onu yenebilirim. Ama şimdi fazla güç kullanmadım. Çünkü vaaz veren bir kişi fazla kullanırsa çok şey kötü oluyor. Evet, otursun. Şimdi gerçekten bunun için ben imanlıyım, kiliseye katılıyorum diyen biri olsa da ya ben gerçekten İsa'yı seviyorum, fazla İsa'yı daha çok seviyorum diyenler için her şey mümkün. Her şey tehlikeli değil. Ama İsa'yı pek sevmiyorsun. Ama o kilisede bir şey oluyor. Ya bunu ben gerçekten çok ben değiştiriyorum deyince çok tehlikeli. Onlar var ya kolay kolay kendisinden olmayan her şey Tanrı'dan olduğunu kabul ediyorlar. Onlar bir ses duymak istiyorlar. Ondan sonra bir şey bunlar ya bu Tanrı ya kutsallığı beni dokunuyor mesela. Bir şey olay oluyor. Bazen çok tehlikeli oluyor. Gerçekten. Ama size diyorum ki siz daha çok İsa Mesih'e odaklanıyorsunuz. O zaman asla asla tehlikeli olmuyor. Daha çok onu arzu edeceksiniz. Onu tanımayı. Gerçekten. Yani maalesef bence Muhammed denilen o adam da dediğim gibi yani ya insan ya Tanrı olmaz hocam, Tanrı üç tane olacak ya. Ondan ya uymuyor. Asla uymuyor. Ondan sonra ya o zaman Tanrı evlenir mi diye hiç kabul edilmiyor kendi kafasında. Reddediyor. Bu tutumla, bu durumda maalesef dua etmek için gidiyor. Yani kendi durum biraz iyi olmaya başlamış ya. Biraz daha önce kötüydü ama biriyle evlenince, çok zengin kadınla evlenince çok iyi olmaya başlamış. Şimdi dua etme. Tabii onun kötü adam olduğunu ben de sanmıyorum. Kötü adam olsaydı insanlar onun peşinde olmayacaktı bence. İyi adam. Ama Yani asla kötü demiyorum. İyi adamdı bence. Ama kendisi Tanrı, yaşayan Tanrı reddeden biriydi. Reddediyorsun. Ondan sonra ya iyi adam olduğu için ya mağaralara dolaşıyorsun dua etmek için. Çok tehlikeli. Ve biz de aynı şekilde İsa'yı sevmediği zaman çok dua etmek istiyorsun. O zaman size şeytan geliyor. Şeytanın eli geliyor. Şeytanın eli geliyor. Ondan sonra ben Tanrıyım diyerek size davranıyor. Hatta bana göre bazı Hristiyanlar var ya, kutsal ruh tarafından yönlendirilmek var ya, fazla takılıyorlar ya, fazla. Fazla takılıyorlar. Yani mesela İncil'e göre sen ya mesela şimdi bunu yapmak gerekiyorsun. Kendisi de biliyor. Ama ne diyor? Kutsal ruh bana bunu söylemedi ki. Falan diyor. Kutsal ruh her konuda sen yemek ye, sen yat, sen uyu demiyor ki. Değil mi? Ama bazen böyle algılıyorlar. Ya bu böyle olanlar var ya. Çok dua etmeye başlıyor. Tabii ki gerçekten Rab'be dua ederse tehlikelisi yok. Yani zamanla o her şey yanlış olan şeyler Tanrı düzeltecek. Ama yine de devamlı bir türlü belirtiye daha çok odaklanarak devam edince çok tehlikeli. Evet. Tanrı, yaşayan Tanrı reddederek, imanlı olup da reddederek bir şey istiyorsun. O zaman şeytanın köleler bize geliyor ve Tanrı gibi davranıyor. Hatta bana göre bazıları kendilerinde, kendi vücudu içinde kutsal ruhu olarak kendisi bürünmüş olup olan kötülüğü var. Kendi yüreğinde bir şey çıkıyor. Aa, kutsal ruh bana bunu söyledi. Hemen. Ya kutsal ruh beni buraya tabii ki bazen böyle olay oluyor da ama fazla şey edenleri çok tehlikeli görüyorum. Kutsal ruh bana buraya yönlendirdi. Aa şey bunlar çok yani bir gün böyle kişiler fazla dua ediyor. O zaman bir kötü ruh artık ben kutsallıyım <laughs> diyerek yani kutsal ruh gibi vurunmaya başlıyor. Görünmeye başlıyor. Bürünmeye başlıyor. O zaman ya o kişi için artık o günden itibaren bu kitap ya bu ne ki ya şey. Onlar böyle şey. Dincileri okusun ya. Ben kutsal ruh her gün bana yeni esin veriyor. Yeni esin veriyor. Demeye başlıyor. Çok tehlikeli. Gerçekten. Türkiye'de böyle fazla yok da fazla tehlikeli kilise görmedim bugüne kadar Türkiye'de. Ama dünyada çok var. Dünyada. Gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Devam ediyorum. Yani Böyle biz <clears throat> bazen kendi kafamıza göre Tanrı böyle olmaz, öyle olmaz gerekir düşünürken çok hata yapabiliriz diyorum. Çok büyük hata. Bizim için çok tehlike, çok büyük hata olabilir. Bunun için olduğu gibi Tanrı kabul etmemiz gerekiyor. Yine de vurguluyorum. Bakın şimdi Tanrı nasıl Tanrı? Evet, her şeyi yeten ve her şeyi bilen Tanrı'dır. Tabii ki. Ama bize düşerse, bize gelirse bizi dinlemek istiyor.
우리에게서는 우리를 원하십니다.
Bunun için bizim özgür iradesine ait olan her şey kendisi bilmemeye karar verdi.
그래서 우리의 자유의지에
Bilmemeye.
선택하시도록
Yani 1. Korintiler 2. bölüm 9. 10. ayette de ne diyor burada? Türkçe olarak tam şey hatırlamıyorum da. Ya bakalım. Türkçe olarak şey tam hatırlamıyorum da. Bunun için şey biraz
1 Korintiler 919.
ikinci bölüm.
뭐였죠?
1 Korintiler 2. bölüm
111.
고린도전서 2장
9. ayet yazılmış olduğu gibi Tanrı'nın kendisini sevenleri için hazırladıklarını hiçbir göz görmedi, hiçbir kulak duymadı, hiçbir insan yüreği kavramadı.
9절 9절. 9절.
Oysa Tanrı ruh aracılığıyla bunları bize açıkladı.
21절.
Çünkü ruh her şey Tanrı'nın derin düşüncelerini bile araştırır. İnsanın düşüncelerini insanın içindeki ruhundan başka kim bilebilir? Bunun gibi Tanrı'nın düşünceleri de Tanrı'nın ruhundan başkası bilemez. 11. ayette de düşünün, bakın.
11절에
İnsanın düşüncelerini insanın içindeki ruhundan başka kim bilebilir?
생각을 누가
Sadece kendimiz biliriz.
우리 자신만이 알 수 있습니다.
Burada ne demek istiyor? Şimdi her şeyi bilen Tanrı
그래서 뭐라고 말씀합니까? 모든 걸 아시는 하나님께서도
bilebilir. Ama başka ayet Markos 4.
다른 구절을 보면 마가복음
bölüm mü? Şöyle nasıl? Yani aslında bunu anlatmak için biraz daha çok incelemek gerekirken ya onun için sizin fazla şey gelmeyebilir.
이걸 말씀 하려면 더 많이 들어봐야 되는데
Markos 4. bölüm.
지금 이 정도로는 잘 이해가 안 될 수 있습니다.
Markos 4. bölümde.
마가복음
21. ayet.
21절
Orada şey, evet. Şöyle. Orkun okusun. 21'den şeye kadar.
21절부터
25'e kadar.
25절까지
Şimdi 74. sayfa. 74. 21. ayetten.
21절부터
Onlara kandili tahıl ölçeğinin ya da yatağının altına koymak için mi getirdiler dedi. Kandilliğe koymak için değil mi? Gizli olan ne varsa açığa çıkmak üzere gizlenmiştir. Saklı olan ne varsa aydınlığa çıkmak üzere saklanmıştır. İşitecek kulağı olan işitsin.
Tamam. Şimdi 24'ten ya biraz kısaltmak için evet, isteyenler okuyabilirsiniz ama kısaltalım. Şimdi 22. ayette gizli olan ne varsa açığa çıkarılmak üzere gizlenmiştir. Saklı olan ne varsa aydınlığa çıkmak üzere saklanmıştır diyor İsa Mesih. Şimdi tabii Tanrı her şey bilebilir ama geçici olarak bir türlü gerçek çiçek oradaydı. Çiçek oradaydı. Yani arı en son bir çiçeğe indi ama çiçek çok şaşırdı. Arı da kaçtı. Evet. Çiçek şimdi tuvalete. Tamam. Devam ediyorum şimdi. Evet. Devam ediyoruz. Bakın şimdi burada dediği gibi Tanrı bizi en son gün bizi yargılayacak. İmanında biz iman olup yargılamıyoruz. Tabii ki bizim için ceza falan yok. Ceza hiçbir şekilde olmayacak. Sadece ödüllendirmek için bizi yargılamak istiyor. Son gün. Son gün. Son gün. Ama şimdi nasıl yargılanacak? O gün gizli olan her şey ortaya çıkartacak. Gizli olan her şey. Ben şimdi ne düşünüyorum? Tanrı bilmiyor. Ama bir gün her şey ortaya çıkartacak. Beni yargılamak için, ödüllendirmek için. Anlıyorsunuz değil mi? Anlıyorsunuz. Yani kısaca böyle anlatacağım. Şimdi biz içimizde olan Tanrı evet bazen anlıyor. Bu nedir? Mesela Yuhanna 2. bölümde şey diyordu. Yuhanna 2. bölümde yani bunu da yine okumak gerekiyor. Ben de ya daha çok kendim Türkçem daha çok geliştireceğim. Yani o zaman şey böyle daha çok kısaltabilirim. Aslında ben biraz huyum biraz tembel. Bunun için pek okutmak istemiyorum. Hep konuşarak konuşarak geçiyorum geçiyorum devam etmek istiyorum da. Yani, bu arada çok sıcak ya.
Ya burada ikinci bölümde 24. Ayet, ama İsa bütün insanların yüreğini bildiği için onlara güvenmiyordu. İnsan hakkında kimsenin ona bir şey söylemesine gerek yoktu. Çünkü kendisi insanın içinden geçenleri biliyordu. Bu ne demek oluyor? Şimdi İsa Mesih dünyadayken şöyle düşünün, şöyle. Yani insan olup dünyaya geldi. İnsan, ya ben insan olarak siz şimdi ne düşündüğünü ben çok iyi biliyorum. Canberk şimdi bana bakarak ya ne zaman bu şey bitiyor diye düşünüyor. Ama bu yanılgı oldu değil mi? Ben tam çıkartmadım.
Yargıladın beni. Yargılıyorsun beni.
Tamamen bu yanlış değil mi?
Yanlış.
Ya çok zevk alıyorsun değil mi?
Evet.
Evet. <laughs> Yani gerçekten.
İsterseniz sabaha kadar duralım burada.
Yani ben insanım. İnsanların ne düşündüğünü hiç anlamıyorum. Bilmiyorum. İsa da aslında öyleydi. Ama burada ne demek istiyor şimdi buradaki metindeki az önceki Yuhanna 2. bölümdeki anlam nasıl oluyor? Kendisi de genellikle bilmiyor. Ama kutsal ruh gelince armağanla dolu oluyor. Siz hatırlıyorsunuz Elçiler İşleri 5. bölümde şimdi Petrus'un önünde Safira ve Hananiya geldiler.
Ananiya.
Bunlar kendi evinde ya bir göğsünü bir türlü sakladılar. Ya asla asla Petrus'un da haberi yoktu. Ama getiriyor. Petrus biliyor. Değil mi? Biliyor. Neden Tanrı'nın ki siz çaldınız gibi konuşuyor, hemen ölüyor değil mi? Bu olay var ya, çok korkunç olay. Değil mi? Korkunç olay vardı. Yani orada Petrus ne diyordu? Sen beni değil kutsal ruh aldatıyorsun.
Yalan söylüyorsun.
Kutsal. Evet. Kutsal ruh değil mi? Bu ne demek? Ben bunu bilemem. Ben bunu bilemem. Ama bende olan kutsal ruh bana bildirdi. Ben bu senin içindeki senin evde ne yaptığını falan ben nasıl bileyim ki? Ben Tanrı değilim. Ben insanım. Nasıl bilebilirim? Bilmiyordum ama ben de ona kutsal ruh bana bildirdi. Öğrendim ben. Sen beni değil kutsal ruh kandırmaya çalıştın. Öyle diyor değil mi? Tıpkı bunun gibi. Evet, İsa Mesih tabii ki bizim gibi annesi babası olmayan sadece Meryem'den birinin bedenini kullanarak dünyaya geldi. Dünyaya gelen Tanrı'nın oğlu. Böyle kabul ediyoruz, biliyoruz. Ama insan insandır.
Bu bizim gibi, o bizim gibi, bizim gibi annesi babası olmadan dünyaya geldi. Gerçekten. Başlangıçta önce kendisi vardı. Bunun için biz ona insansın ama bizim gibi değilsin. Bunun için ne diyoruz? Tanrı'nın oğlusun diyoruz. Tanrı'nın oğlu. Tanrı'nın oğlu diyoruz. Aramızda Tanrı'nın oğlu yok ki. Biz insanız sadece. Tanrı'nın oğlu değiliz. Tanrı'nın oğlu değiliz. Ama o Tanrı'nın oğluydu. İsa Mesih Tanrı'nın oğluydu. Ama aynı zamanda dediğim gibi yetenek açısından bizimle farkı yoktu. Kutsal Ruh geldiği zaman kutsal Ruhun gücüyle %100 kutsal Ruh'a tamamen teslim olduğu için kendisinde her türlü mucize olsun yetenek çıkıyordu. Ama kendisi İncil'e dikkat ederseniz İncil'i okurken mesela kötülüğü kovduktan sonra ben kovdum demiyor. Tanrım kovdu diyor. Kendisinden bahsetmiyor. Ama bunu yaşayanları eve dönüp ya İsa Mesih kovdu diyor. İsa Mesih bana yardım etti diyor. Ama kendisi Tanrı'nın sana nasıl iyilik yaptığını onlara yayınla. Yayınla diyor. Onlara gidip. Gerçekten İsa Mesih'e göre kendi gücüyle değil, Tanrı'nın gücüyle devam ediyordu. Demek istiyorum ki o da bizim gibi bir insan olarak dünya duruyordu. Bu yeryüzündeyken. Böyleydi. Bu Yuhanna 2. bölümdeki olay, Tanrı onu korumak istiyor. Kendisi de Baba Tanrı'ya sürekli itaat ederek onu sevdiği için çok itaat ediyor. Bunun için ona bir türlü armağan ve kendisine kötülük yapmak istiyor. Yani onu öldürmek isteyen çoktu o günlerde, değil mi? Onu öldürmek istiyor. Ama kendisi ne biliyordu? Tam zamanında ölmesi gerekiyor. Tam zamanında, değil mi? Tam zamanında ölmek. Daha önce ölürsem ya Rabbin işi berbat oluyor, değil mi? Tanrı'nın işi. Tam zamanında Fısıh bayram oluyor. Ondan sonra gerçek kurban olarak verilmek gerekiyor. Bunun için tam ama daha önce sürekli öldürmek istiyorlar ya. Değil mi? Aa, bir gün çukur var ya, çukur. Çukur doğru mu? Çukur. Oradan itmek istiyor, o kaçıyor.
Uçurum.
Uçurum pardon. Çukur ne?
Uçurum var ya, uçurumda. İtmek istiyor, öldürmek amacıyla. Ama kaçtı ve başka türlü sürekli onu öldürmek istiyor. Ama başarılı olmadılar. En son kendisi tamam ben kendimi tamamen bırakıyorum dediği zaman yakaladılar. Ondan sonra götürüp öldürüldü. Tam zamanında olsun diye böyle yaptı. Kendisi kendisine zarar vermek isteyenleri için isteyenlerden kendisi korumak gerekiyor. Ama kendisi insan olduğu için korumaz. Ve Tanrı'nın gücüyle, Tanrı'nın verdiği gücüyle o kişi bana saldırabilir. Hemen seziyor. Hemen anlıyor. Bundan bahsediyor şimdi ikinci bölüm sonuncu ayet. Yuhanna ikinci bölüm sonunda olan bu ayetler var ya. Bundan bahsediyor diyor. Bundan. Demek istiyorum ki asla asla bizim yüreğimizi biz ona açmadan o bizi bilemez. Bunun için Tanrı bize dua et diyor. Dua et diyor. Seni tanımak istiyorum diyor. Seni tanımak istiyorum diyor. Yani tabii ki bize göre biz hiçiz. Değil mi? Hiçiz. Hiç olan bizi neden bu kadar ilgileniyor? Biz de anlamıyoruz. Ama o bunu istiyor. Bunu istiyor. Bunu istiyor. Hep biz dinlemek istiyor. Bize çok ilgileniyor. Çok ilgileniyor. Ya siz de hatırlıyorsunuz ya. Luka 18. bölümde ya orada bir benzetme veriyor İsa Mesih. Ya hiç usanmadan dua edeceksiniz ki ya bir kente bir dul kadın vardı, o hiç güçsüzüydü. Sürekli ya tamamen adilsiz bir şeye gidip yargıca gidip sürekli ya ben şimdi kötü durumdayım, bana yardım et, bana yardım et.
Yargıç.
Ya bana ya hakkımı yiyen biri var ya, onun için iyice benim için yardımcı ol, yardımcı diye devam ediyor. Devam ediyor. Ve bu hikayenin sonunda ya adilsiz yargıç var ya, kötü adam, kötü adam kendisi içinde ne diyor? Ne diyor? Ya ben çok kötüyüm. Kendisi de biliyor. Ben çok kötüyüm. Asla asla birine yardımcı olmuyorum. Ama bu kadın var ya, her gün geliyor. Beni çok rahatsız ediyor. Bugün onu dinlemiyorum. İtiyorum onu. Mutlaka yarın tekrar, yarın tekrar gelecek.
Bunu bildiği için, kendisi için, o kadın için değil, o dul kadın için değil, kendisi daha çok rahat olması için, rahat olmak için bunun derdini dinliyor, hallediyor. Değil mi? Bu hikayeyi biliyorsunuz. Bakın şimdi sizi çok seven Tanrı, siz bir şey istiyorsun, hemen dinleyerek cevap vermek istiyor ve böyle yapabilir. Ama neden bu kadar başka yerde? Sürekli dua et, dua et, dua et, usanmadan dua et diyor. Neden bunu konuşuyor bize? Neden? Gerçekten bizim Tanrımız, gerçek Tanrımız, insanların kafasında bize göre olmayan, herhangi dinde olan Tanrı değil, yaşayan Tanrı, gerçek Tanrı nasıl biri? Bizi dinlemek istiyor. Biz dinlemek istiyor. Sen ne istiyorsun? Sen yüreğinde ne var? Dinlemek istiyor. Bu gerçektir. Dinlemek istiyor. Bunun için dua et diyor. Ondan sonra ne diyor? Ben de seni tanıyorum, sen de beni tanıyacaksın diyor. Birbirimizi tanıyalım diyor. Bizim de tanıyalım diyor. Ben seni çok dinlemek istiyorum. Ya bunun için siz biliyor musunuz? Bilmeyen dil var ya. Ya gerçekten ya biliyorum, beraber yapalım mı? Ya 10 saniye beraber yapalım mı? 10 saniye. Gerçek şey değil, şaka değil. Tamam. Kulağınıza hoş geliyor mu? Bu bilmeyen dilin ne olduğunu iyi bildiği için böyle diyor ama sokakta olan, yani biz de siz biliyorsunuz. Mesela İstanbul'daki Taksim'deki bizim kilise binamızda biz neden klimayı aldık biz? Asla asla sıcak olduğumuz için değil. Ya biz dua ediyoruz ya.
Evet,
Yani çevremizdekileri çok rahatsız ediyoruz her zaman. Ya bunun için, onlar için.